Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vehebna lehu ehlehu. Yani şimdi bu Eyüp Aleyhisselam anlatıyor ya. Eyüp Aleyhisselam işte hanımından başka kimsesi kalmamış. Çoluğu çocuğu ölmüş, malı mülkü işte heder olmuş. Demişler ki ya zengin de ibadet ediyor demişler. Allah Teala zenginliğini almış. Tabi gücü kuvveti yerinde, efendim, gücü kuvvetini almış. Çoluğu çocuğu var, ona yardım ediyor. Çoluğun çocuğunu almış. Tek bir karısı kalmış. O da ona hizmet eden yani. İşte ondan diyor ve vehebna lehu ehlehu. Onun ehlini geri verdik ona. Allah Teala işte onları dirilttiği söyleniyor yani. O ölen çocuklarını dirilttiğini, evet. Ve mislehum, onların bir benzeri mahmunla birlikte. Onlarla birlikte ya da on tane on bir tane çocuğu varmış, on tane daha vermiş Allah Teala yani. Evet. Rahmeten minna, katımızdan bir rahmet. Yani o acımız, acımız için. O zaman ve zikra bir öğüt olsun diye. Kim için? Lülül elbab. Akıl sahiplerine bir öğüt, nasihat olsun diye biz ona işte malını, mülkünü iki kat verdik diyor efendim. Yani Allah dilerse verir de Allah dileyen de veren de Allah olduğunu bilsinler diye. Evet. Ve şimdi bu arada işte bir gün hanım gecikiyor. Ee, işte yanına gelmek için, hizmet etmek için. Hersleniyor, diyor ki iyi olursam sana diyor işte yüz tane değnek vuracağım diye yemin ediyor. E, hastayken.
Hastayken. Hı.
Ondan sonra Allah Teala da işte diyor işte tefsirde geçiyor ki, ki buna diyor yıllardır on altı sene çektiği söyleniyor. on altı sene hastalığı.
Hı.
Efendim e, bu kadar hizmet etmiş kadın. E şimdi bir de dayak yiyecek. Allah Teala diyor ona acıdığı için böyle bir tedbir düşündü. Bak ne diyor? Huz al veya huz al yani şey diyor Eyüp Aleyhisselam'a bir yedik eline zıhfen bir demet. İşte diyor öyle mesela bir ince ince şeyler oluyor ya, çiçek gibi ne gibi mesela, hem mesela ha onun yüz tanesini al eline demet et.
Hmm.
Ona bir tane vurduğun zaman ne yapmış olacaksın? yüz tane vurmuş olacak.
Yüz tane vurmuş oluyor. Hı.
Allah Teala böyle bir tedbir düşünüyor. O kadın ona hizmet ettiğini, ona acıdığı için, evet. Fadribul bihi onla ve la tahnes, yeminini bozma diyor. Yani yemin etti ya, yeminini bozma.
Hmm.
Böylece yeminin yerine gelmiş olsun. İnna biz vecednahu, onu bulduk. Yani Eyüp Aleyhisselam'ı sabrını, sabırlı bulduk. Yani on altı sene sabretmiş, evet. Ni'mel abdü. O ne güzel kuldu. İnnehu evvab, yani Allah'a çok tevbe eden, Allah'a yönelen bir kulu idi demiş. Evet. Vezkur hatırla ibadet kullarımız İbrahim, İbrahim'i ve İsa, İshak'ı ve Yakup'u. Yakup'u da hatırla. Öyle ki ülül eydi ve absaba. El sahibi ve basiret sahibi olan işte bu peygamberlerimizi hatırla. Yani onlar da ne yapmışlar? Kendi efendim ne, ne diyelim ellerinin emeğini yediklerini, burada el, el sahibi derken onların hmm. yani kendi ellerinin emeğini yediklerini söylüyor Allah Teala. Evet. Peygamberimiz Eyüp Aleyhisselam'a şöyle bir şey söylemiş. Diyor ki bir gün Eyüp peygamber çıplak yıkanırken üzerine altın çekirgeleri düşmeye başladı. Eyüp de onları toplayıp elbisesine doldurdu. Bunun üzerine Allah Teala Eyüp ben seni bu gördüklerine dönüp bakmayacak kadar zengin kılmadım mı diye seslendi. Eyüp de evet İzzetine yemin ederim ki beni çok zengin kıldın fakat ben senin lütfettiğinin berekete doyamam dedi diyor. Doyamam dedim gene de almış, evet.
Evet. İnna biz ahlasnahum. Onları halis kıldık. Yani efendim e, Eyüp, İbrahim Aleyhisselam, İshak ve İsmail Aleyhisselam, evet. Bir halisat, özellikle zikratlar o ahiret yurduna ihlası kullaraktan işte onları ahiret, ahirette cennete yerleştireceğiz manasında, evet. E, ahiret yurdunda onları özel kıldık, has kıldık. Ve innehum onlar indene bizim yanımızda leminel Mustafa'ynel ahyar bak. Onlar seçilmiş kullardır. Allah'ın seçilmiş hayırlı kullardır. Mustafa'yna seçilmiş el ahyar hayırlı kullardır. Vezkur zikret hatırla İsmail İsmail'i vel Yesa vel Yesa işte el Yesa diyor efendim. Zel küflü ve zel küflü. Bunları da hatırla. Ve kulun her biri minel ahyar hayırlılardan idi. Allah'ın hayırlı kullarından idi. Haza bu zikrun bu bir zikirdir. Bir bir hatırlatmadır. Ve innel müttakine müttakiler için vardır. Le hüsne maab. Elbette Allah'ın yanında güzel bir dönüş yeri vardır. Veya varış dönüş yeri vardır. O da nedir? Cennetü adın adın cennetlerdir. Yani onların müttakiden varacağı yerler cennet, adın cennetlerdir. Nasıl? Müfettehaten lehum. Onlar için açılmıştır ne? El ebab kapıları. Melekler onlara kaçıp işte buyurun hoş geldiniz diye onlara melekler karşılar. Yani kapılar açılmış. Onları beklemektedir diyor. Evet. Müttekin yaslarlar fiha o cennette yedûn isterler fiha bifaketin. Meyveler kesilen çok meyveler ve şarap. İstediği şeyler diyelim meyveleri, içecekleri orada isterler. Onlar da işte o hizmetçiler hemen onlara getirir. Evet. Ve indehum onların yanında vardır. Gasratut tarfi gözlerini kasretmiş, dikmiş etraf aynı yaşta dilberler, hurler vardır. Daha ayrıca bu nimetlerden fazla yani artı öyle hurler de vardır. Haza işte bu ma tuadune sizin vaat olduğunuz şeydir. Allah Teala size cennette bunlara vaat ediyor. İşte daha bunlardır. Diyemil hesap hesap günü için işte müminlerin vaat olunduğu şeyler bunlardır demiş. Evet. İnne haza elbette bu le rizkuna bizim rızkımızdır. Ma lehu nef yani Allah Teala bizim rızkımızdır. Allah Teala diyor. Yani. Ma lehu yoktur min nefatın. Onun bitmesi yoktur. Nefat yani bir nefte bitmek demek yani. Yani onun hiçbir bitmesi yoktur. Allah Teala yerine yenilerini yaratır. Evet. Haza yine bu ve inne littâgîne ama azgınlar içinde vardır. Le şerra maab. Elbette şerli bir dönüş yeri vardır. O da nedir? Cehennem cehennemdir bak. Şerli dönüş yeri cehennemdir. Yaslavneha, yaslavneha oraya girerler. Febisel mihat. O ne kötü yataktır veyahut girecek yerdir işte. Evet. Haza yine bu fel yezugu işte o zaman tatsınlar hamim. Fel yezugu onu tadarlar hamimin o kaynar suyu tadarlar ve gassak ve o irini tadarlar. İrin efendim.
Ve aharune diğer ise yani bunlardan başka min şeklihi ezvaç. Bunların başkasında çift çift onlara efendim başka kötü yiyecekleri vardır manasında. Hani diyor bazı tiken var mesela boğazlarını geçmeyen tiken diyor. Tiken yiyecekler. Zakkum mesela bunun gibi. Bunun bunların benzerleri olan yiyecekleri vardır. Yani kötülük bakımından benzerliği. Evet. Peygamberimiz diyor ki dünya cehennem ehlinin irininden bir kova dökülecek olsaydı bak cehennem pis kok dünyaya evet pis kokusuyla dünya halkını perişan ederdi. Bir, bir, bir kova düşün. Ya Allah korusun yani orada onların ne hali çıktı. Evet. Evet. Haza işte bu fevcün bir gruptu ki nasıl? Muktahimün ma'akum. Sizinle beraber olan bir gruptu. Yani sizinle beraber şimdi dalan efendim o e, nedir? Batıla dalan bir gruptur. La merhaben bihim. Onlara bir merhaba, bir rahatlık yoktur. İnnehum onlar salun nâre yani cehenneme girecekler. Dolayısıyla onlar için bu merhaba rahatlık manasında. Yani onlara bir rahatlık yoktur. Onlar cehenneme gireceklerdir. Kâl diyorlar ki bel bilakis entüm siz efendim la merhaben bikum. Yani şimdi orada karşılıklı birbirlerine konuşuyorlar ya. Onlar da onlar da size merhaba yok derler. Entüm siz kaddemtumuhu lena. Bizim için hazırlandınız. Yani biz cehenneme girmemiz için bize işte sebepler oldunuz. Hani birbirlerine münakaşa ediyorlar. Febisel karar. Bu nasıl kötü kalma yeri diye aralarında böyle konuşurlar diyor. Evet. Kâlu dediler ki Rabbina Rabbimiz men kaddemelena bize kim takdim etti? E, haza bunu fezitü ona artır azabın azabı. Yani bize kim önderlik yapıp da bizim cehenneme düşmemize sebep olduysa ekabir takımından onlara azabı ver zıfen finnar. Cehennemde iki kat ver azabı diye birbirlerine orada diyor lanet ederler diyor. Evet. Sadakallahul azim.